Bismillahirrahmanirrahim. İnne selate kânet alel mümine kitabe mevkuta. Ayet-i kerime çok manidar. Evet, muhakkak ki Allah belli vakitlerde müminlere namazı farz kıldı. Belli vakitlerde ve namazın vakitleri var. Tabi namazın malumunuz şartından bir tanesi de vakittir. Fakat bu ayet-i kerime muvacehesinde muazzam mükemmel hakikatler işlenecek. İşte biz dersimizin başında arz ettiğimiz gibi hemen her mevzuda, her konuda olduğu gibi namaz konusunda da. Önce evet bu derse bizim ihtiyacımız var. Benim ihtiyacım var. Benim nefsimin ihtiyacı var. Gerçekten, hakikaten. Fakat biz bu namazı kendimiz diyelim ki Allah kabul etsin kıldık, tuttuk. Fakat anlatmaya gelince de nasıl anlatalım? Özellikle çocuklarımıza, gençlerimize, öğrencilerimize namazı nasıl anlatalım ki gerçekten namazı sevdirelim. Namazdan ne yapmayalım? Namazdan nefret ettirmeyelim. Hangi yaşta, hangi zaman, hangi an, hangi durumlar? Bunlar çok günü. Hele günümüzde gençlerin eğitiminin çok zorlaştığı. Niye zorlaştı? Önlerinde çok defa örnek insan göremiyorlar. Dünkü gibi değiliz. Dünkü ninemiz, dedemiz, mahallemiz, her taraf, herkes namazı çok güzel kılıyordu. Namazlı insanlarımız yoktu. Bugün iş tersine döndü. Onun için bu namazı güzel anlatmak, namazı sevdirmek gerçekten inanan, kılanan insanların en önemli vazifesi. Şimdi bakın bu zat namazı bize bu ayet-i kerime muvacehesinde namazı nasıl anlatacak, nasıl nazara verecek ve nereden başlayacak? Çok önemli. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi. Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç verir. Şimdi tefsirine bir vaka, bir olayla başlıyor yani. İsim de vermeden tabi gaye kişileri takir etmek değil. Haşa. Yani biraz sonra ne diyecek? O zaten o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim, işittim ki aynı sözleri söylüyor. Ve ona baktım gördüm ki tembelli kulağıyla şeytandan aynı ders söylüyor. Bak şimdi kendisine döndü. Bu zat böyle söylüyor ama bir hakikati vurgulamak için bu zat yalnız kendi adına söylemiyor. Bütün kötülüğü isteyen, namazdan kaçan, terbiye edilmemiş, ıslah edilmemiş nefisler adına konuşuyor. O halde demek ki bu sözün, bu sesin ıslah edilmemiş şeytana, yalana, yanlışa taraftar olan bir nefsin ifadesidir. Nedir? Sinnen, yani hem yaş bakımdan, hem cisim bakımdan, hem de rütbesi de çok büyük. Yani böyle bir zat bunu söylüyor. Düşün, sıradan bir vatandaş değil. Evet, nedir? Namaz iyidir, iyidir. Fakat bak vicdan bunu kabul ediyor. Namaz iyidir. Rabbimin emridir. Beni yoktan yaratan, beni yaşatan, her an beni bin bir nimetlerine donatan, bana hidayeti veren, bana kendini tanıtıran, bana Habib-i Zişan olan muazzam, mükemmel bir rol model, bir peygamber bana gönderen, muazzam, mükemmel Mucizelerle dopdolu bana bir Kur'an gönderen, dünyaya geldiğim zaman beni şefkatli bir anneye teslim eden bir Rabbim bana namazı emrediyor. Şimdi nefis de böyle diyor. Şimdi oturuyorum, değerlendiriyorum. Bakıyorum ki gerçekten Rabbimin emrettiği o kadar kolay, o kadar hafif, o kadar latif ama nefis bunu zorlaştırıyor. Al kara tabiri caizse cerbeze yapıyor yani. Al karayı bul parayı misali cerbeze yapıyor yani. Nasıl? Şimdi mesela namaz iyidir, iyidir fakat her gün, her gün, her gün, her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç verir. Acaba gerçekten öyle midir yani? Şimdi evet oturalım. Hani Anadolu'da zaman zaman söylüyoruz. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Keşke eğri de oturmasaydık ama maalesef eğri oturmamız mecaz anlamında. Eğri konuşuyoruz, eğri söylüyoruz ama doğru, vicdanen doğru söyleyelim. O kadar çok mu namaz? O kadar yorucu mu? Yani diyelim ki kazma kürek sallama kadar mı zor? Bir kimyasal fabrikada çalışmak mı zor? Maden ocağında çalışmak kadar mı zor? Örnekleri çoğaltınız mesela şimdi diyelim ki. Örnekler. Yazın ortasında Çukurova gibi yerde pamuk tarlasında buram buram terleyip o zahmet içinde çalışmak kadar mı zor yani? Örnekleri çoğaltabilirsiniz yani. Gün 24 saat, 5 vakit abdestle beraber 5 vakit, 5 vakte 1 saat yeterli oluyor yani. Şimdi yaratılışımızın da borcu daha şimdi. Mesela